Şu sağ tarafta gördüğünüz yer bir okul bahçesi. Fransızlara ait olan bir okulun bahçesi. Şu anda üniversite binası olarak kullanılıyor. Biraz sonra göreceğimiz bina çok eski bir otele ait. Tarabya Otelimizin önünden geçeceğiz.
Kızlar merhabalar. Nasıl geçti geziniz? Memnun kaldınız mı? Rumeli Hisarı nasıldı? Kaleyi beğendiniz mi?
Evet, çok güzeldi. Evet, çok manzara çok güzeldi.
Beğendiniz. Peki gitmeyi özlediniz mi memleketi? Üzülüyor musunuz?
Sarıyer Belediyesi kültürel çapta Türkiye'de en başarılı belediyelerin birisi olduğunu, öğrencilere göstermiş olduğu yeni eğitim sisteminden kaynaklanıyor. Çünkü alternatif bir eğitim modeli olarak SAGEM, SAGEM'ler, SAGEM okulları bir örnek teşkil ediyor ve bugün Türkiye'deki birçok belediyeler e, bünyemizde bulunan dokuz tane ve onuncusu açılan SAGEM okullarını örnek alıyorlar. Bunun için e, bazı belediye, İstanbul'daki bazı büyük belediye, ilçe belediyelerinde bizi incelemeye aldılar eğitimi nasıl verdiğimize dair. Çünkü on sınıflık dersler var ve her konuda yardımcı oluyoruz. Sadece derslerinde değil, kişisel eğitim çok önemli, kültürel eğitim çok önemli. Satrançından yabancı diline, laboratuvarına kadar her şey var. Ve bugün de e, üç günden beri bizde Anadolu'daki kardeş belediyelerden gelen yüz otuz tane öğrenciyi ağırladık. Bugün yolcu edeceğiz onları. Bunların hepsi İstanbul'u ilk defa görüyor. İstanbul Boğazı'nı ilk defa görüyorlar. Denizi ilk defa görüyorlar. Onun için çok farklı bir mutluluk olacak. İnsanları mutlu etmeye çalışıyoruz. Bütün olay buydu. Hedefimizi de gerçekleştirmiş olduk. Evet, Sarıyer Belediyesi ve Şükrü Genç insanları mutlu ediyor.
You get down, get up, oh, oh. When you get down, get up, eh, eh. Tamina, mina, sangalewa. This time for Africa. Tamina, mina, eh, eh. Waka, waka, eh, eh. Tamina, mina, Sakalewa, anawa, ah.
Gelmeyi istiyor muyuz bir daha? Herkes istiyor mu? Ses gelmedi. Harikasınız. Harikasınız. Nasıl geçti Sarıyer? İstanbul'u beğendin mi?
Evet, e, ilk gün geldiğimizde çok heyecanlıydı.
Ha.
Ama ikinci gün heyecanımız gitti, gezdik, dolaştık. Çok şey yaptık yani.
Peki beğen, sen beğendin mi İstanbul'u?
Evet, çok beğendim.
Çok beğendim.
Ee, arkadaşlarım ve kendim adına belediye baş, e, başkanımıza ve başkan yardımcımıza çok teşekkür ediyorum. Ve de Çorum'u temsil etmek üzere bütün arkadaşlarımdan alkış bekliyorum.
Evet, koca bir alkış Çorum'a. Haydi bakalım. Sadece Çorum için olmasın, buradaki herkes için kocaman bir alkış olsun. Katılan herkes için. Peki sen neler düşünüyorsun? Beğendin mi İstanbul'u, Sarıyer'i? Bize bir anlat.
Çok beğendim. Ee, e, ve bu imkanları bize sağladığı için belediye başkanımıza ve yardımcısına çok çok teşekkür ederim. Yani belki de ömrümüzde hiç görmediğimiz yerleri bize gezdirdiler. Ve bu iyiliği kimse yapmazdı. Çok çok teşekkür ederim.
Geldiğinizde ilk gün Sagem Şubesi gezdiniz değil mi? Doğru mu?
Evet.
Sagem Şubesi'ni gördünüz. Sagem Şubesi ile ilgili düşüncesini söylemek isteyen var mı? Sagem'le ilgili anlatmak isteyen. Gel bakalım. Sen beğendin mi Sagem'i gördüğünde?
Evet, çok beğendim.
Hı.
Hani e, onlarla birlikte yaptığımız etkinliklerde, onların hani bize sıcak kanlı, kanlı davranışları da çok hoşuma gitti. Tekrar Sagem'li arkadaşlarımıza da Sagem'e de çok teşekkür ediyorum.
Hayır, bir dakika, yolları kesin.
İyi günler. Tekrar geçelim.
Serkan.
Görüşürüz. Görüşürüz. Teşekkür ederiz.
Teşekkürler başkanım.
Teşekkürler başkan. Teşekkürler. Ay başkanım. Teşekkürler başkanımız. Çok teşekkürler. Oğuzlara siz de bekliyoruz. Herkese can yüreğiyle teşekkür.
Hadi hadi yolu kapatalım.